Sevgili, ey sevgili, Mevlana'ydım, sen şems olunca öğrendim aşkın ateşinde yanmayı. Yunus'tum, Yunus'tum, seni Taptuk bilip eğri odundan sakındırdım soframızın ateşini. Fatih'ken ben, sen, sen Akşemsettinim olup kalbi, kalbi fethetmeyi öğrettin bana. Seni sevince, seni sevince gördüm yıldızlar parlarmış gökyüzünde. Ve sevmek, ve sevmek en büyük kerametmiş insanoğlunun gönül evreninde. Sevgili, ey sevgili, sevgili, sevapmış sana bakmak diye doldurdum amel defterimi, doldurdum amel defterimi senle.